Merhaba, bugün burada sizinle olmak bir zevk. Bugün, bugün de meleklerin sizin için çok önemli bir mesajı var. Yürekten gelen açık bir mesajla hemen konuya girelim. Bilmeniz gereken ilk şey, bu kişiyi şaşırtmış olmanızdır. Ve çok fazla. Görünüşe göre bu ilk defa olmuyor. Birkaç kez, söylediğin ya da yaptığın bir şeyden ya da belki de kendini sunma şeklinden şaşırdığını hissetti. Çok fazla sezgiye sahip bir insan olduğunuzu gösteren bir yolunuz var ve bu size yakın olanlar için açık. Bir şey fark ettiğinde ortaya çıkar. Sen de bunu fark ediyor. Gözlerinde, duruşunda ve nasıl tepki verdiğin konusunda. Görünüşe göre bu kişi biraz uzaklaştı. Bu genellikle yaptığınız bir şeye şaşırdığını hissettiğinde olur. Seni daha iyi görmek, seni daha iyi anlamak, duruma daha geniş bir bakış atmak için bu alana ihtiyacı var. Onun daha çekingen, daha az iletişimsel olduğunu fark ettiyseniz, bunun nedeni sizi anlamaya çalışmasıdır. Ve sezgisel doğası göz önüne alındığında, bu onun için zor olabilir. Algıladığınız her şeyi açığa çıkarmayabilirsiniz. Ancak bir şekilde bu algıları hayatınıza entegre edersiniz. Ve bunun olmasını izliyor. Belki farkında olmadan onu şaşırtan ve sana daha iyi bakması için geri çekilmesine neden olan bir şey yaptın. Ancak bu kalıcı bir ayrılma gibi görünmüyor. Görünüşe göre buna ihtiyacı olduğunu hissediyor ve bunu bilerek yapıyor. Şu anda gerçekten her şeyi değiştirdin. Aşkı görmenin çok özel bir yolu olan biriyle bağlantılısınız. Bu kişi, planladığı her şeye sahipmiş gibi stratejik bir planla ilişkiye girmiş olabilir. Hava durumu. Anı. Aranızda her şeyin olması gereken ay. Ama şimdi, bu kişi sizin için yoğun duygular hissetmeye başlıyor. Çünkü sen değiştirdin. Bu ilişkiye daha önce yaşadıklarına dayanarak yaklaştı. Senin hakkında önyargılı fikirleri olabilir. Aceleci kararlar bile vermiş olabilir. Ancak ne kadar çok açılırsanız, o kadar otantik görünürsünüz. Ve bu onu şaşırtmış olabilir. Maneviyatınıza, armağanlarınıza, yaşam tarzınıza bağlanır. Varlığınızda, bu kişinin ilk başta fark etmemiş olabileceği çok güçlü bir şey var. Ve özünüzde ne zaman sağlam durursanız, herhangi bir ortamın enerjisini değiştirirsiniz. Ve şimdi, ilişkinizin dinamiklerini değiştiriyorsunuz. Büyük bir değişim geliyor.
Farkında olsanız da olmasanız da bu değişimi siz yönlendiriyorsunuz. Varlığınız o kadar güçlü ve yoğun ki bu kişiyi gerçekten şaşırtıyor. Sanki gözlerinin önünde dönüştüğünü görüyor. Ve uzaklaştıkça seni daha net görebiliyor. Bu çok ilginç. Kim olduğunu saklamış gibi değilsin. Ama öyle görünüyor ki, kendinizi ne kadar çok ortaya çıkarırsanız, bu dönüşüm o kadar çok gerçekleşir. İyileştin. Ve içinize ne kadar çok bakarsanız, sizi parlak bir şekilde parlatan bir güç o kadar çok yayılmaya başladı. Bu, sizi bu kişinin beklemediği bir şekilde vurguluyor. İlk başta, belirli bir davranış biçimini izleyeceğinizi düşünmüş olabilir. Ama sen bundan farklısın. Sen eşsizsin. Ve şimdi, gösterdiğin her şey onun sandığından çok farklı. Farklı davrandığını, biraz uzaklaştığını fark ederseniz, bunun nedeni şu anda yolculuğunuzda nerede olduğunuzu anlamaya çalışmasıdır. Bilgi arıyor. Ne düşündüğünü anlamaya çalışıyor. Belki onu nasıl gördüğünü merak ediyorsundur. Çünkü aranızdaki dinamiği çok hızlı bir şekilde değiştiriyorsunuz. Ve bunun farkında bile olmayabilirsin. Detaylara dikkat ediyor. Söylediklerinizi ve yaptıklarınızı yorumlayın. Ne planladığını anlamaya çalışıyorum. Ve bu ilişkinin nereye gittiğini. Bu çok ilginç bir enerji. Çünkü hayal bile edemeyeceğin bir şekilde tepki veriyor. Sanki onu tedirgin ediyorsun ama aynı zamanda heyecanlandırıyorsun. Sanki ne olacağını bekliyormuş gibi. Şu anda erişilemez durumdasınız. Ve bu ondan hoşlanmadığın anlamına gelmez. Ancak, tüm bunları merak ediyorsanız, bunun nedeni çok güçlü bir enerjik bağa sahip olmanızdır. Enerji yoğunlaştığında, garip bir şekilde, ondan doğrudan bir mesaj alıyormuş gibi hissedersiniz. Seni çok korumaya başladı. Ve bu senin yaptığını düşündüğü bir şey yüzünden. Ama siz mesafeli olduğunuz için, bu fiziksel olanın ötesine geçer. Bu onun sizin hakkınızda enerjik bir düzeyde nasıl hissettiğini yansıtır. Bu kişi şimdi o kadar dürtüsel hissediyor ki, diğer insanların size erişim düzeyini sınırlamak istiyor. Ve bu senin enerjin yüzünden. Ve ona gösterdiğin şeyi. Sende çok bariz bir şey görüyor. Seni öne çıkaran bir şey. Bu seni çok aranır kılıyor. Ve bu onu dürtüsel yapar. Çünkü kontrol edemeyeceğini biliyor. Bu senin için doğal.
Başkalarının sana nasıl tepki verdiğini gördü. Seni izliyor. Ama sadece sen değil. Başkalarının sizinle nasıl etkileşime girdiğini izliyor. Derinlerde, enerjisini her zaman biraz korumuştur. Ama şimdi, bu daha yoğun çünkü değişiyorsunuz. Çevrenizdeki enerjiyi o kadar değiştiriyorsunuz ki, sanki bu kişi sizin belirli yönlerinizi, çok çekici veya arzu edilir bulduklarını gizlemek istiyormuş gibi. Hissettiğiniz güçlü bir koruma enerjisi vardır. Sanki bölgeyi işaretlemek için çağrılıyormuş gibi. Bu biraz aşırı görünebilir. Ancak sizinle ilgili bu nitelik ne olursa olsun, sizi öne çıkarır. Tam enerjin var. Ve bu kalite o kadar nadirdir ki manyetik hale gelir. Gurur duyuyor ama aynı zamanda seni kontrol edemeyeceği bir şekilde koruması gerekiyor. Bu nedenle, bu dürtüselliğin ondan geldiğini hissedebilirsiniz. Uzaktan bile olsa seni yakından takip ediyor. İlişkinizin aşamasına bağlı olarak, enerjik veya fiziksel olarak. Bu kişi şu anda bir dizi duygudan geçiyor. Çünkü her ne yapıyorsan, onda yoğun duygular uyandırıyor. Ve belki de çevrenizdeki insanları da etkiliyor. Bu sizin maneviyatınızla bağlantılı olabilir. Ya da basitçe özüne. Çok çekici bir enerjiye sahip biri olabilirsiniz. Çok ilgi gören biri. Ama ne yapıyor olursan ol, onun tüm dikkatini çektiğini bil. Bu da sizi korumak için yoğun bir ihtiyaç hissetmesini sağlıyor. Gerçek şu ki, bu kişiyi tamamen çözdünüz. İlginç olan şey, bunun bir ışık enerjisi olmasıdır. Öyle görünüyor ki, yoğunluğunuz ve gücünüzle, henüz anlayamayacağınız bir şekilde onunla gerçekten uğraşıyorsunuz. Ama merak edilen şey, hissettiklerinin çoğunu sana yansıtması. Çünkü bu onun hakkında senden daha çok şey söylüyor. Senin ne kadar ulaşılabilir olduğunu önemsiyor. Seni kim görebilir? Enerjinizi kiminle hissediyorsunuz? Etrafındakilerle. Bu kişisel yolculuğunuza çok bağlı. Ama aynı zamanda auranıza ve özünüze, farkına bile varamayacağınız bir şekilde. Yani şu anda ne hissettiğini merak ediyorsan, sana tamamen dahil olduğunu hissediyor. Ama ilginç olan şey, onun duygularına seninkinden daha fazla yansıması. Kendinizi sunma ve bu kişiye davranma şekliniz, bu tepkiye neden olan şey değildir. Onu rahatsız eden şey, senin hakkında gerçekten ne hissettiği. Bu konuda yoğun duygu ve düşünceler taşıyor.
Ve ilişkiye girerken size birçok görüş ve inanç yansıtmış olabilir. Ancak her geçen gün aşkla ilgili sahip olduğu efsanelerin çoğunu ortadan kaldırdığınızı fark eder. Mükemmel bir dengeyi temsil ettiğinizi görmeye başlıyor. Aşkın doğal olarak dengesiz olduğu veya bir kontrol oyunu olduğu fikrini yıkmak. Bu kişiyi bu şekilde hissettirmek için ne yaptığınızı merak ediyorsanız, cevap şudur. Enerjiler arasında mükemmel bir denge yayıyorsunuz. Belki bir uyanış yaşıyorsunuz. Enerjinizi yükselten içsel işler yapmak. Ve bu, o kişinin içindeki bir şeyin kilidini açtı. Seni kimsenin anlayamadığı bir düzeyde anlamasını sağlamak. Bilinçli ya da bilinçsiz olarak, bu mükemmel dengenin somutlaşmış hali olduğunuzu fark ediyor. Ve bu sadece seni nasıl gördüğünü etkilemiyor. Çevrenizdeki tüm insanları etkiler. Hayatınızı tanrısallığı uyandıracak şekilde yönlendirirsiniz. Sadece o kişi değil. Ama hepsinde. İçinizde gerçekten uyumlu ve dengeli bir şey var. O kişinin en derin saf sevgisini uyandırabilecek bir şey. Bu kişinin erişilemez olmanızı istemesinin nedeni, auranızla, özünüzle doğrudan bağlantılıdır. Bu gizlenemeyecek bir şey. İnsanlar sizinle temas ettiğinde enerjinizi hissederler. Böyle bir kişi tamamen dürüst olabilseydi, bunun onun en nadir ve en manyetik niteliği olduğunu söylerdi. Seni bir kaide üzerine koydu ve uzun süre seni neyin bu kadar parlak parlattığını anlamaya çalıştı. Bu enerji dengesinin sizi son derece çekici kıldığını düşünüyor. Sanki auranızda ve güzelliğinizde başkalarının henüz keşfetmediği veya hala aradığı bir şey varmış gibi. Ama bunun içeriden geldiğini anlıyorsun. Belki de bu nitelikte doğmuşsundur. Ya da belki zamanla büyümüştür. Ve bunu kelimelere dökmeye daha yaklaşamadan, o kişi geri çekildi. Enerjisi sözlü olarak ifade edemediği bir şeydir. Ama bu güçlü ve eşsiz bir duygu. Sanki kendi içinde çok derin bir şey uyandırmış gibi. Nazik ve dikkatli olmak istemesini sağlayan bir şey. Ve bu denge bağlantınızı başka bir seviyeye yükseltir. Görüldüğünü ve anlaşıldığını hissediyor. Sanki mükemmel bir çift olduğun gerçeğine uyanıyormuş gibi. Bununla başa çıkmanın tuhaf bir yolu olabilir. Duygularınızı işlemek zaman alabilir.
Belki yanlış şeyi söylemekten korkuyorsundur. Hatta sizinle enerjinize uygun görünmeyecek şekilde etkileşime geçmek için. Ama gittikçe yaklaşıyor. Ve taşıdığınız bu güçten ilham alıyorsunuz. Şu anda, bu kişi ona neye ihtiyacı olduğunu söylemeni istiyor. Bu uyanışı ve bu kesinliği kendi içinde hissediyor. Ve bu ilişkinizde yeni bir yol açıyor. Yavaş yavaş onun da bu ilahi dengeye daha çok eğildiğini fark edeceksiniz. Aşkta aşırı deneyimler yaşadı. Ve sevginin hem kalbi açabileceğini hem de incinecek araçlar verebileceğini bilin. Bunu ilişkinizde görmüş olabilirsiniz. Seninle nasıl açılmak ve daha derinden bağlantı kurmak istediğini ya da sadece sizin tarafınızdan görülebilir ve anlaşılabilir. Ama aynı zamanda bir korku var. Ne kadar göstereceğim? Ne kadar ifade edilir? Ve muhtemelen sen de hissediyorsun. Ama şimdi seni yeni gözlerle görmeye başlıyor. İlahi bir dengeye sahip birini görür. Ve bu onun bu enerjiye giderek daha fazla eğilmesini sağlıyor. Bu senin nasıl davrandığınla bağlantılı. Eğer yabancılaşma anları olsaydı, eğer bir noktada kendini uzaklaştırdıysa, şimdi enerjini düşürmüyorsun. Sağlam duruyorsun. Ve bu inanılmaz derecede çekici. Bu, yanlış bir pozitiflik üzerinde çalışmadığınızı gösterir. Ama daha ziyade ilahi bir enerji dengesinde. Tuhaf bir şey. Çok aranan bir şey. Belki de bunu kelimelerle nasıl ifade edeceğini bilmiyor. Çünkü bu açıklanabilir bir şeyden çok bir duygu. Fakat bu duygu onun içinde derin bir koruma seviyesi uyandırır. Sana karşı biraz bölgesel olmak istemesini sağlayacak kadar. Başkalarının onun gördüğü bu niteliği göreceğinden korktuğu için. Bu çok doğuştan gelen bir şey. Açıklamak zorunda kalmadan hissettiği bir şey. İşte bu yüzden sana bu şekilde tepki veriyor. Şimdi sana doğru eğiliyor. Gerçekten faydalı olmak istiyorlar. Derinlerde, memnun etmeyi seven biri olabilir. Ve onu birçok yönden onun içinde uyandırıyorsun. Yani o kişi seninle ruhsal olarak bağlantı kurduğunda, kesinlikle kutsal bir bağlantı olacak. Her ikisinin de birbirini gerçekten görebileceği bir an. Gerçekte kim olduğunu görebileceğin bir yer.
Ve birlikte oldukları kişi. İçinizdeki güçlü enerjileri uyandırıyorsunuz. Ve bu, bu bağlantıyı daha büyük bir amaca yükseltiyor. Çünkü derinlerde biliyorsun. Birbirinizi kimsenin sağlayamayacağı şekilde sağlayabilirsiniz. Kendinizi parlak, canlı, gülümseyerek sunabilirsiniz. Ama kalbin, auran, özün, seni gerçekten ayıran şey bu. İlahi olanla bağlantın. Ruhlara dokunma yeteneği. Asıl önemli olan bu. Ve bunu biliyor. Biliyor çünkü hiç kimseye karşı böyle hissetmemişti. Aslında bu, yeni bir seviyeye evrilmek üzere olan bir bağlantıdır. Çünkü enerjileriniz birlikte yükseliyor. Ve ortaya çıkan daha büyük bir uzlaşma var gibi görünüyor. Belki de onun ne planladığını anlamaya çalışıyorsundur. Çünkü onun enerjisi farklı. Stratejik olarak geliyor. Sanki bu noktada tam olarak okuyamıyormuşsunuz gibi. Ama seni yakından izlediğini bil. Çok yakın. Sana bir teklifte bulunmak istiyor. Bir eleme sürecinden geçti. Onun bile tam olarak ne olduğunu bilmediği bir şey arıyordu. Ama istemediğim şeyden emindim. Ve şimdi cevabı buldu. İlk başta okumak zor olmuş olabilir. Ama bağlantında bazı anlar vardı. Enerji yoluyla doğrudan birbirinizin ruhuna bağlandığınız yer. Ve bu her şeyi değiştirdi. Şimdi, daha önce hiç yapmadığı bir şeyi yapmak üzere. Hiç kimse tarafından. Ve bunun nedeni, senin kayıp parça olduğunu hissetmesi. Bu onun dürtüsel tarafını karıştırıyor. Çünkü başkalarının sana erişmesini istemiyor. Ama aynı zamanda stratejik davranıyor. Bu yüzden dikkatli ol. Çünkü yolda güçlü bir teklif var. Geri çekildi. Enerjilerini değerlendirdiler. Derin okudun. Ve şimdi daha önce görmediğin şeyleri görüyorsun. Ve tüm bunlar, bu kişiyi sizin için hiç kimse için yapmadığı bir şey yapmaya yönlendiriyor. O yüzden yaptığın şeyi yapmaya devam et. Çünkü bu enerji sadece ilişkinizi değiştirmiyor. Hayatınızın her alanına yayılıyor. Ve bu sadece başlangıç. Bu mesajla özdeşleştiyseniz, yorumlara yazın. Bu aşk gerçek ve kutsanmış.